Merhaba gençler, hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeniniz Sevgi Saral. En son konu tekrarlarında kalmıştık ve artık konu tekrarlarıyla devam edeceğiz. Birinci ünitemiz pozitif tam sayılar ve çarpanları. Her pozitif tam sayı iki sayının çarpımı şeklinde yazılabilir en azından. Bunlardan birine en küçük pozitif tam sayımızı düşünüyoruz. En küçük pozitif tam sayı 1 olduğuna göre bunlardan biri sayımızın 1 ile kendisinin çarpımı ve bunları örnek üzerine incelersek daha rahat olur. Hemen ilk örneğimizle başlayalım. Birinci örneğimiz 48 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım demiş. Şimdi ne yapıyoruz? Diyoruz ki 48 dediğimiz sayı en küçük pozitif tam sayıyla başlayarak 48 dediğimiz sayı 1 ile 48'in çarpımı olarak yazılabilir. Evet, şimdi birden farklı olarak pozitif tam sayıları sırayla inceleyeceğiz. 1, 1'i inceledik. Artık sıra 2'de. 2'ye bakalım. 2 dediğimiz sayıyla, 2 sayısıyla 24 sayısının çarpımı olarak yazılabilir. Çarpım sembolünü nokta olarak değil de artık şöyle bir çizgi olarak kullanalım. 2 sayısıyla 24 sayısının çarpımı olarak yazılabilir. Başka 3 sayısıyla 16 sayısının çarpımı olarak yazılabilir. 4 sayısıyla 4 ile 12'nin çarpımı olarak yazılabilir. 5'i kullanamıyorum çünkü 48 5'e bölünebilen veya içinde çarpanlarında 5 bulunan bir sayı değil. Dolayısıyla hemen 5'i atlayıp 6'ya geçiyoruz. 6 ile 8'in çarpımı olarak yazabiliriz. Şimdi devam edeceğim. 7 olmaz, 7'ye bölünmez. O zaman 8'i deniyorum. 8'i zaten kullandım. 8 ile 6'nın çarpımı olarak yazdık burada. 8 ile 6'nın çarpımı olarak yazdık. 9 denedin, 9'a bölünmez. 10 denedin, 10'a bölünmez. 11 denedin, olmadı. 12'ye baktın. Bir de baktın ki 12'de 4 ile çarpımı, zaten bunu da yazmıştık. Yani bir yere kadar açtıktan sonra baştan kendini tekrar ediyor. Madem öyle bu kadar açmamız yeterli. Aynı şeyleri tekrar tekrar yazmaya gerek yok. Ne diyoruz o zaman? 48 sayısının çarpanlarından birincisi 1, 2, 3, 4, 6. Sonra geriye doğru geliyoruz. 8, 12, 16, 24 ve 48.
Bunların içinden asal olanları seçersek, asal çarpanlarımız ne diye bakarsak, asal sayının tanımını hatırlayalım önce. Asal sayı dediğimiz tanım kendisine ve birden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılara biz asal sayılar diyorduk. En küçük asal sayımız, onu da not etmiş olalım. En küçük asal sayımız 2. 1 kesinlikle asal bir sayı değildir arkadaşlar. Önünüze çeldirici olarak çıkabilir. Veya işte negatif sayılar önünüze çeldirici olarak çıkabilir. Bunların hiçbir asal sayı değil. En küçük asal sayımız 2 ve tek çift asal sayımız 2. Bunu unutmuyoruz. Buradan baktığımızda asal olanları yuvarlak içine alırsak asal olan sayılarımız 2 ve 3. O zaman 48 sayısının asal çarpanları 2 ve 3. Bütün pozitif tam sayı çarpanları onlar da 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24, 48 diyebiliriz. Şimdi geçtik. Bir diğer örneğimize geçelim. Hemen bir diğer örneğimize geçiyoruz. Pekiştirelim 1 ile devam ediyoruz. Pekiştirelim 1. İlk sorumuz 36'nın pozitif çarpanlarını bulalım. Benimle birlikte aynı zamanda siz de yapıyorsunuz arkadaşlar. Önünüzde kitaplarınız var. 36 sayısı en küçük. 1 ile başlıyoruz. 1 ile 36'nın çarpımı olarak yazılabilir. 1 çarpı 36 veya 2 çarpı 18 veya 3 çarpı 12 veya 4 çarpı 9. Sonra 5 olmaz, 6 olur. 6 ile ne dediniz? 6 ile 6. Aynı iki sayıyı hocam baştan yazabilir miyiz? Tabii ki yazabilirsiniz. Sonuçta aynı da olsa 6 bunun bir çarpanı ve 6 ile 6'yı çarptığımız zaman 36'yı elde edebiliyoruz. Dikkat ederseniz 6'dan sonra kullanacağınız 7 sayısı zaten olmuyor. 8 de olmuyor. 9'a geldik. 9 zaten burada var. Dolayısıyla bunu bir daha kullanmaya gerek yok. O zaman ne diyeceğiz? Pozitif tam sayı çarpanları 36'nın 1, 2, 3, 4, 6, 6, 9, 12, 18 ve 36.
Evet, şimdi peki bunun asal olanlarını bulursak, asal çarpanlarını dersek, pozitif çarpanlarla asal çarpanları birbirine karıştırmayın. Asal çarpanlar demek sadece asal olanlar demek. Pozitif çarpanları hepsini için alıyorsunuz. Asal olanlar kimler? Yalnızca 2 ve 3. Geldik 37 sayısına. 37 sayısının asal çarpanlarını ayırmaya çalışıyorum. 1 ile 37 var. 1 ile 37'yi kullanabilirim pozitif çarpanlarını bulurken. Bakıyorum 37 dediğimiz sayı 1 ve 37'nin dışında hiçbir sayıya bölünmüyor. O zaman 37 sayısı asal bir sayı. Asal sayıların yalnızca 2 tane pozitif tam sayı çarpanı bulunur. O da kendisi ve 1'dir. Kendisi ve 1'in dışında başka hiçbir pozitif tam sayı çarpanı bulunmaz. Aynı şekilde devam ediyoruz. 120 ile 120'yi ben yapayım, 180'i siz deneyin. Yapamazsanız yine bakarız. 120 dediğimiz sayı 1 ile 120'nin çarpımı olarak yazılabilir. 2 ile 36'nın 30, ay pardon, hemen geri alalım. 2 ile 60'ın çarpımı olarak yazılabilir. 3 ile 20'nin çarpımı olarak yazılabilir. Sonra hızlı bir şekilde yapalım. 4 ile 30'un çarpımı olarak yazılabilir. 5 ile 24'ün çarpımı olarak yazılabilir. 6 ile 3 ile 20 yazmışız. Hiç de uyarmıyorsunuz. Hemen düzeltelim. 3 ile kaçın çarpımı? 40'ın çarpımı olarak yazılabilir. 3 ile 40'ın. Bakalım başka hatam var mı? 4, 30, 5, 24, 6 ile 20. 7 olmaz, 8 olmaz, 9 olmaz, 10 olur. 10 ile 12'nin çarpımı olarak yazılabilir. Bunun dışında tabii ki yine 12 ile 10'un çarpımı da var hocam diyebilirsiniz ama zaten buraya yazdık. Yani çarpmada yer değiştirmenin hiçbir önemi yok. C şıkkını size bırakıyorum. Yapamazsanız yine tekrar bakarız. Asal sayıların iki tane pozitif tam sayı çarpanı vardır. Bunu biraz önce söyledik. Biri 1,